Hisse senedi yatırımcısı olmakla kripto piyasalarında yatırım yapmak arasında nasıl bir fark var?
Çok ciddi bir kuşak farkı var en başta. Bu piyasaları sürükleyenler bizim bildiğimiz anlamda klasik yatırımcılardan çok farklı kuşağı temsil ediyor. Hani başlangıç itibariyle öyle olmasa da peşinden sürüklediği kitle olarak aslında öyle. Yani Z kuşağının daha fazla e, sürüklediği bir yatırım profilinden bahsediyoruz. Daha riskli. Şimdi e, hani bankada bir yatırım fonuna yatırım yapacağınız zaman bile e, bir yatırımcı profili modeli çıkartılır. Hani hangi risk düzeyini taşıyorsunuz, e, nasıl bir getiri beklentiniz var gibi bir sürü sorular sorulur ve sonunda bir e, sizin bir yatırımcı profiliniz ortaya çıkar. Riski seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Dolayısıyla yüksek risk alarak yüksek getiri elde edilebilir. Düşük risk alırsanız da düşük getiriye e, tabi olursunuz. Düsturundan hareketle hisse senedi yatırımcıları da mesela buna göre bölünür, ayrılır. Fakat kripto para, e, kripto parada hani düşük risk diye bir şey söz konusu değil. Çok daha yüksek riskin söz konusu olduğu bir yer ve e, beraberinde de çok yüksek e, getirilerin elde edilebildiği bir platform. Bir de denetlenmiyor olduğunu düşündüğümüzde, yani denetlenen bir piyasa değil, merkeziyetsizlikle başlayan yatırım aracı olarak düşünürsek bunları biraz risk düzeyi daha da artabiliyor. E, alıştığımız işte hisse senetlerinde biliyorsun e, sınırlamalar vardır. Gün içerisinde bazı sınırlamalara tabisindir. Yukarı ve aşağı yönde hem riskini hem de getirini sınırlayan bazı fiyat adımları, uygulamaları gerçekleşir. Ama burada öyle bir şey yok. Bir gün içerisinde yüzde yüz, yüzde yüz elli primlerin görülebildiği ama elinizdeki paranın da bir anda yüzde doksan, yüzde doksanını kaybedebildiği değişik bir e, piyasa yapısı. Biraz ben bunu şeyle e, özdeşleştiriyorum. O biraz da son zamanda dile de getirilmeye başlandı aslında insanlar tarafından, yatırımcılar tarafından. Hani finansal bağımsızlık, finansal bağımsızlık denilen kavramın e, özellikle şeyde e, kripto para tarafında e, çok daha fazla önemsendiğini, kullanıldığını, insanların finansal bağımsızlığını elde etmek için bu, bu türden enstrümanları daha fazla kullandığını görebiliyoruz.
Gençler için mi özellikle söylüyorsun? Yani
Özellikle gençler için, evet, gençler için özellikle. Öbür tarafta da mesela hisse senedi piyasasında da e, finansal bağımsızlık kavramını duymaya başladık. Fakat temettü yatırımı modelinde daha fazla bunu görüyoruz. Neden? Çünkü emeklilik konu, söz konusu olduğunda işte yurt dışındaki yayınlarda hep böyledir biliyorsun. E, emekliliğinizi nasıl garanti altına alırsınız, daha yüksek bir emeklilik gelirine nasıl ulaşırsınız gibi bir sürü yazı çizi görürüz. Bunları şey yaparız ama bize hiç her zaman uzaktır bunlar. Yani Türkiye'de çok uygulanabilir şeyler gibi gözükmez.
E, Türkiye'ye getirdiğinde, uyguladığında ayakları yere basmayan bir model olur. Ama Türkiye'de de mesela hisse senedi tarafında ciddi e, temettü yatırımcıları ortaya çıkmaya başladı.
Var mı sence mantığı? Yani şimdi konumuz kripto ama yeri gelmişken onu sorayım.
Var.
Temettü emekliliğinin borsa üzerinden var mı mantığı?
Kesinlikle var. Kesinlikle var. Çünkü hani basit bir matematik aslında. Yani mevcut şartlar altında bu şekilde devam ettiğinde e, emekliliğinde ulaşabileceğin, yani basit S Y K emekliliğiyle ulaşabileceğin gelir düzeyi ya da işte bir bireysel emeklilik fonuna dahil olup e, onunla ulaşabileceğin emeklilikle e, bir yandan fiyat hareketi e, ile yukarı potansiyel taşıyan, öbür taraftan da sürekli olarak e, yıllık temettü geliri sağlayan e, bir modelde, sürekli bir birikim modelinde e, on sene, on beş sene sonrasında, yirmi sene sonrasında e, ulaşabileceğim matematik gerçekten e, kıyas kabul etmez bir şekilde üstün. E, bu da insanların ilgisini çekmeye başlıyor. Biraz finansal okuryazarlığın da artmasıyla aslında e, eskiden biz çok alışıktık hiç bilmeden e, hani borsanın ne anlama geldiğini, hisse senedine yatırım yapma, yapmanın ne demek olduğunu bilmeden yatırım yapan insan modelinden gerçekten hisse senedinin ne olduğunu bilen, e, bir hisse senedinin temettü içinde alabilecek insan modeline geçtikçe bu matematik yerine daha da oturmaya başladı. Bunların sayısı arttıkça e, bu sefer hisse senetlerinin fiyatlarının da yerine oturmaya başladığını ve belli bir seviyenin altını mesela e, kriz dönemlerinde eskiden çok sert dalgalanmalar yaşarken işte gördük yabancıların e, neredeyse tamamen çıktığı bir piyasada e, fiyatlar T L bazında en azından belli bir seviyenin altına inemiyor. Dolar bazında dip, bu ayrı bir tartışma. Ama e, yerli yatırımcı buna bunu bir şekilde sahipleniyor ve e, bir taban oluşuyor. İşte hani sermayenin tabana yayıldığı nokta diye bakarsak borsaya aslında varoluş sebebi itibariyle bu açıdan bence e, temettü yatırımcılığı e, önemli bir yer tutmaya başlıyor borsada ve iyi de oluyor.
Peki kriptolarda bu yok. Temettü e, yatırımı yok.
Aslında kriptolarda da var. Staking denilen bir şey var.
Nasıl var?
E, kriptolarda da temettü alabiliyorsunuz ama bunun adı staking. Yani bu, bu, bu bir faiz modeliyle çalışıyor. Yani bir, bir kripto parayı alıyoruz, aldığınız zaman kripto parayı ihraç eden ya da işte e, hangi borsadaysa ihraç eden e, kişinin size şöyle bir önerisi olabiliyor. Diyor ki e, sen bu kripto paranı şu kadar süre tut, ben yılın sonunda sana şu kadar daha o kripto paradan vereyim. Bu da bir temettü aslında, aynı şey. Hiçbir farkı yok birbirinden. Sadece e, para birimleri birbirinden farklı ya da işte birisi fiat para birimi üzerinden e, yaparken öbürü kripto para üzerinden gerçekleştiriyor. E, bu da var. Bunu da çok uygulayan var. Hatta e, hisse senetlerinden çok daha fazla var diyebiliriz. E, çünkü hisse senedinde biraz daha alışıldık şey e, fiyat üzerinden para kazanmak. E, kripto paralarda hem fiyat üzerinden hem de staking'den çok para kazanan da insan var.
Var.
Peki
Yani gençler özellikle bunu çok uyguluyor yani.
nasıl yatırım yapmak lazım? Nelere dikkat etmek lazım? Doğru yatırımcı.
Ee, aslında aslında şöyle, hani ben ben yıllarca biliyorsun hisse senetleriyle ilgili, borsa ile ilgili analizler yaptım. Bilanço analizleri yaptım, temel analizler, teknik analizleri takip ettik. Ee, bunun yanında işte şirketin beklentileri vesaire, işte şirket yöneticileriyle konuşarak sürekli olarak bir takip halinde aslında nabzını sürekli tutmaya çalıştık. Fakat e, hani kripto paraya geldiğinde sanki bunlar yokmuş gibi gözüküyor. E, ortada bir kripto para var. Bunun arkasında da e, bir kitle var. Bir hype oluşuyor diyelim daha doğrusu. Bir kitle oluştuğu zaman değer kazanıyor. İnanca bağlı. E, onun değer kazanacağı inancına bağlı gibi gözüküyor ama pek öyle değil. Yani e, Bitcoin'in ortaya çıkışından e, onu takip eden, hatta Bitcoin eski bir teknolojiye dönüştürecek kadar yeni nesil kripto paraların ortaya çıkışından itibaren aslında aynı şeyleri bunlar için de yapmak mümkün. E, bunların white paper'ları var, e, hani ne, yol haritaları var, işte token ekonomileri açıklanıyor, sistemin tam olarak nasıl çalıştığı anlatılıyor. Bu kripto paranın aslında fiziki hayatta ne iş gördüğünü de ortaya koyuyor. Tabii ki yani meme coin denilen Dogecoin, Shiba gibi e, bir sürü fenomen de var ama o işin show business tarafı. Çok yani şöyle düşün, düşünmek lazım bu meseleyi. Kripto para piyasası hızla büyüyor ama bir yandan e, gelenekselleşmeye de başlıyor onunla beraber. Çünkü eskiden biz ilk başlangıç dönemlerinde sadece madencilerin çok etkili olduğu, kripto para madencilerin çok etkili olduğu bir piyasayla karşı karşıyaydık. Fakat zaman geçtikçe e, Wall Street'in bildiğimiz işte Amerikan borsalarına e, hakim olan e, finansal kurumların e, bu piyasada da ciddi portföylere ulaşmaya başladığını gördük. Bu oldukça da aslında refleksleri tamamen değişmeye başladı, gelenekselleşmeye başladı. Yani bir borsa, bir hisse senedi, bir tahvil faizi, Eurobond neye refleks veriyorsa, neye tepki veriyorsa tam tersi tepki vermesi gereken kripto paralar da aynı tepkiyi vermeye başladı. Bu tamamen e, enstrümanı elinde hakim olarak tutan e, güçlerle alakalı. Fakat bu gelenekselleşme arttıkça e, fiyat adımları da yavaşlamaya başlıyor. E, nasıl ki e, daha agresif e, yükseliş ve düşüşlerden daha ılımlı düşüş ve yükselişlere doğru dönmeye başlıyor. Fakat bu gün içerisinde birkaç kez gerçekleşiyor. Mesela e, gün içerisinde yüzde yirmi otuzlara varan marjlar oluşabiliyor aşağı ve yukarı yönde. Şimdi siz e, kripto para gibi bir piyasaya e, bireysel yatırımcıyı çekmek istiyorsanız misli misli fazla, daha önce örneklerini gördüğü gibi misli misli fazla e, para kazanabilecekleri örnekler sunmalısınız. İşte meme coin'ler aslında O örneği kapsıyor. Yani insanların bu piyasadan birkaç ay içerisinde on yirmi katı para kazanabileceği örnekler, zengin olma hayalini gerçekleştirebildiği örnekler. İşin tamamen şovuna yönelik coinler olarak ortaya çıkıyor. O vazifeyi yerine getiriyor. Ama öbür tarafta e, gerçekten blockchain tabanında, e, dünyada, lojistikte, e, bilgi işlemde çok ciddi e, görevleri yerine getiren, maliyetleri çok e, büyük ölçüde düşüren, hatta çok çok hızlandıran, on katı, yirmi katı, yüz katı daha hızlı yapılmasını sağlayan başka bir sürü de kripto para ortaya çık- çıkıyor bir yandan. E, bu nedenle aslında e, yatırım yapılan kripto paranın gerçekten ne işe yaradığını bilmek e, yatırım yapmanın en önemli koşullarından bir tanesi. İkincisi, fiyatını çok önceden bulmuşsa e, onun peşinde koşup koşmamak gerçekten düşünülmesi gereken bir şey. Yani on beş yirmi kat e, fiyatlanmış olan bir şeyi alıp almama konusu e, düşünülmesi gereken bir şey. Diğer yandan da e, bir sürü verisini takip etmek gerekiyor. Burada da teknik analiz çalışıyor. E, Burada da temel analiz e, yapılabilecek bir sürü şey var. İşte coin'in arz edileceği miktar. Mesela çok e, yüksek miktarda arz edilecek bir coin'in ileride e, deze, dezenflasyonist olma ihtimali yok. Enflasyonist olacak demektir. Yani çok ciddi bir enflasyonu olacak demektir. Enflasyonun olduğu yerde de o malın değeri düşer. Basit e, şey kanunu. E, malın değeri yükselir ama elinizdeki paranın değeri düşer diyeyim daha doğrusu. E, dolayısıyla bu, bu tip şeylere, temel analiz, tek, teknik analiz şeylerine, verilerine dikkat ederek almak lazım. E, bir de çok öyle meme coin peşinde de koşmamak <laughs> lazım. Onlar çünkü e, ne zaman, e, kimi ne, nerede terse düşüreceği çok belli olmayan şeyler.
Önümüzdeki döneme dair de e, fikrini sormak isterim. İşgal başladıktan sonra bir toparlanma görüyoruz. Nasıl görüyorsun önümüzde? Yani bu yılı, bu yılda nereye gider? Nasıl bir seyir izler sence coinler?
E, geçen yılın sonundaki o zirveden itibaren aslında bir düzeltme zaten bekleniyordu. Yani e, ciddi sert bir düzeltme olacağı ki e, onun son bir e, düzeltme hareketi olup ondan sonrasında yeni tarihi zirve hareketinin başlayacağı beklentisi vardı. E, bunun özellikle Şubat-Mart aylarında, hatta Nisan'ı da e, katabiliriz, çok daha agresif olacağı, bu dalgalanma periyodunun çok daha agresif olacağını aslında aklı başında olan uzmanlar diyelim tahmin ettiler. Ben de yazmıştım özellikle Aralık sonundaki ve Ocak başındaki yazılarımda Dünya Gazetesi'nde. Bence bitmedi. Hala bu dalga, dalgalanmanın sonuna gelmedik. Bu savaş bir dalga, yeni bir yukarı dalgalanma şeyi yaratmış olabilir, marjı yaratmış olabilir. Ama yirmi dokuz bin dolarlar hala beklenti dahilinde gözüküyor. Her, bunu söyleyen çok ciddi analistler var. Ama bu yılın sonuna doğru da en azından ikinci yarısından sonra da çok yukarı yönde sert hareketler yaşanabileceği tahmin ediliyor. Ve Genellikle Bitcoin'deki hareketler halving denilen bu yarılanma ile birlikte e, gerçekleşiyor. Fakat bu seferki yarılanma e, daha önceki yarılanmalar gibi olmadı. Yani e, daha, daha önceki yarılanmalarda neredeyse üç dört katı, beş katı, on katına varan e, yukarı hareketler gerçekleşirken bu seferkinde böyle olmadı. Bu seferki biraz yanıltıcı bir fiyat hareketine döndü. Ama bence e, önümüzdeki bir ay içerisinde, bir, bir birkaç ay içerisinde bir dip e, görebiliriz. Gerçek bir dip görebiliriz. Fakat arkasından da e, yukarı yönlü hareketin, Bitcoin için söylüyorum, e, beklentisi var. Altcoin'ler artık e, bazıları mesela Bitcoin'den bağımsız şekilde hareket etmeye başladı. Ama çoğunluğu
Altcoin'lerde, altcoin'lerde özellikle dikkatini çekenler var mı?
var, çok var. H-Bar var mesela. H-Bar diye bir coin var. Onu takip ediyorum. H T O R diye bir tane var. Onu takip ediyorum. Bunlar hep e, tabii benim projelerini inceleyip de takip ettiğim tarzda şeyler. Hani geleceği ol, ol, olacağını düşündüğüm coinler. Yani beklentisi öyle e, birkaç aylık bir genel kripto para yatırımcısının e, beklediği gibi, evet, yani böyle bir, bir al, alayım da birkaç ay içerisinde yükselsin gibi bir şey değil.
Memecoin gibi değil. Doge gibi değil.
Özellikle E, fenomen olan coinlerin, mesela Ethereum, Ripple gibi e, bir fonksiyonu yerine getiren e, coinlerin alternatifi olabildikleri için ve daha hızlı, hızlı, daha ucuz maliyetli ve çevreye daha duyarlı şekilde iş yapabilen coinler oldukları için bunları takip ediyorum. Aslında çok var ama aklıma hani ilk, ilk aşamada gelen ilk bir iki tanesini saydım. E, ama bir o kadar da hatta misli misli de hiçbir işe yaramayıp tamamen e, bir kitle, fanatik kitlesi yaratıp onun pe- peşinden sürükleyerek yükselmeyi hedefleyen coinler de var. Ona dikkat etmek lazım tabii.
Barış Erkaya, dünya yazarı, çok teşekkür ediyoruz.